Nevzat Karaatay bir bir bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. bin dokuz yüz doksan dörtten beri aktif olarak siyasetin içindeyim. iki bin on dört iki bin on dokuz arasında Kurtalan Belediye Başkanlığı'nı yaptım.
Kurtalan su gelecek mi?
Sadece Kurtalan'da bu su sorunumuzu halletsin, başka bir şey istemiyoruz onlardan. Yeter ki susuz kalmayalım.
Kurtalan su sorunu var.
Ee, üçüncü su, üçüncü su, ondan sonra tekrar su. Evet, çünkü suda sıcakta çekilip çok çektiğimiz oluyor.
Bu su sorununu halletsin.
Abi su sıkıntısı bayağı var yani.
İlk başta su sıkıntısı var.
Nevzat Karaatay iki bin on dörtte bu meydanlarda e, Kurtalan halkına verdiği sözleri iki bin on dörtte bizi seçtiler ve verdiğimiz sözlerin yüzde doksanını gerçekleştirdik. O gün, o dönemde su sorununu da çözmüştük. Tabii Kurtalan'a gelen su ta Hizan'dan geliyor. O engebeli arazilerden geliyor. Herhangi bir arıza olduğu zaman tabii ki Kurtalan su sıkıntısı yaşıyor. Dolayısıyla biz o dönem zaten Kurtalan'a ikinci su projesi, alternatif su projesi biz hayata geçirecektik. Kurtalan halkı iki bin on dokuzda bizi seçmeyince o proje öyle kaldı. Biz otuz bir Mart'ta Kurtalan halkı teveccühü gösterip bizi tekrar belediye başkanı Kurtalan hizmetkarlığına seçerse tabii ki ilk hedefimiz, ilk projemize sudan başlayacağız. Yani Allah'ın izniyle bir yıl içinde de Kurtalan'ı ikinci su projemizi hayata geçireceğiz. Zaten şu anda da Kurtalan'a gelen su yüz bin nüfusa yetecek kadar su var. Ama o engebeli arazilerden, o sıkıntılı yerden geldiği için biz tedbiren Bu projeyi hayata geçireceğiz. Yani olmazsa olmazlarımızın arasında şu anda da Siirt'ten Kurtalan'a kadar en az yüz yerden suyu kesmişler. Ve sahip yok. İlgilenen yok. Bakan yok. Onun için biz gelir gelmez zaten bir belediye başkanının asil görevleri budur. Yani bugünkü çağda hala suyu konuşuyorsak gerçekten bir belediye başkanı ne cevap verebilir ki? Alt yapısını, üst yapısını ki Kurtalan'ın yüz ölçümü Siirt'ten daha fazla. Biz iki yılda bunu hallettik. Su sorununu çok kısa bir sürede, en çok bir yıl içinde biz bunu çözeceğiz. Yani su, Kurtalan'ı hayata kavuşturacağız, suya kavuşturacağız. Yani bunun e, zaten biz bakacağız dediğimiz zaman çok kişinin tamamından daha makbuldür. Yapacağız dediğimiz zaman o iş bitmiştir. Yapacağız.
Türkiye Kurtalan genelinde biliyorsun ne kadar e, yap, e, bayanlar için taziye evleri, biliyorsun parklar, e, Kurtalan içine gerekiyorsa yapmaları istiyorum.
E, bu konuda da biz bunun yolu nereden geçer? Bakın biz iki bin on dörtte kazandığımız zaman e, Sayın Cumhurbaşkanı ilk balkon konuşmasında dedi ki Kurtalan bizi mutlu etti. Ve biz gittik Sayın Cumhurbaşkanımıza görüşme talebimiz oldu. İlk istediğimiz yer yüz beş dönümlük şu andaki on beş Temmuz Demokrasi Parkı, o zaman e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan talep ettik ve Maliye Bakanımıza talimatı verdi ve orayı bölgenin en güzel parkını kazandırdı Kurtalan'a. Ama bugün Kurtalan büyüyor, gelişmiş ve artık Kurtalan halkı oraya sığmıyor. Tabii ki bizim hedeflerimizde başka parklar da vardı ama Kurtalan o zaman teveccühü öyle gösterdi. Yoksa şu anda en az onun yarısı olan mesela kırk dönümlük yer var, otuz beş dönümlük yerler var. Onlar da projelerimizin içindeydi. Biz gelir gelmez Allah'ın izniyle hem jandarmanın yeri hem de e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yeri e, yazışmalar, e, bürokratik e, yazışmalar bittikten sonra hemen başlayacağız. Yani biz Kurtalan için yola çıkmışız. Kurtalan hizmeti için yola çıkmışız. Zaten bunları biz daha önce meydanlarda verdiğimiz sözlerin tamamını gerçekleştirdik. Biz hiçbir zaman yapamayacağımız hiçbir projeyi de halkımızın önüne e, koymayacağız. Koymamışız. Bizim hedeflerimin her zaman hedeflerimiz e, büyük olmuştur. Biz gelir gelmez taziye evlerini gerçekleştirdik. Burada on üç mahallemizde taziye evleri açtık ama bugün bakıyoruz ki yeterli gelmiyor. Gelir gelmez e, iş adamlarımız da destek Talebimiz oldu bu konuda destek verecekler birkaç yerde. Belediye imkanları ile de biz bütün taziye evlerimizi iki katlı yapıp e, üst katlar bayanlara, alt kat erkeklere e, bunu zaten e, projelerimizin içinde var. Bunu Kurtalan'a kazandıracağız.
Düğün salonu yapılacak mı diye soruyorum efendim.
Biz belediye başkanı olduğumuz dönemlerde de bu tür e, desteklerimiz maddi durumu iyi olmayan ailelere, genç çiftlerimize sürekli e, biz desteğimiz olmuştur. Bu devam edecektir.
İşsizlik çözülecek mi?
Şimdi işsizlik şöyle söyleyeyim. Tabii en büyük projelerimizden birisi organize sanayi bölgesi. Olmazsa olmazlarımızın arasında. Zaten belediye başkanlığı dönemimde biz iki yüz elli dönümlük bir yer biz aldık. Belediyeye aldık. Bu Kayabağlar, Siirt ve Kurtalan üçgeninde çok mükemmel bir yer. Organize e, sanayinin olacağı yeri projemizi de yaptık. Hazır hale geldik. Artık başlayacaktık. Tabii biz gidince orası da rafta kaldı. Tabii bizim hem siyasette hem iş dünyası ile hem bürokrasiyle e, diyaloglarımız çok iyidir. Ve talepler de çok. Gelir gelmez biz organize sanayi bölgesini Kurtalan'da e, başlatacağız, yani yapacağız. En az orası da e, yani dört bin insana iş imkanı sağlayacak bir yer olur. Bugün Batman'da mesela elli altmış bin kişi çalışıyor. Neden Kurtalan'da olmasın? Orası zaten her taraf yer kalmamış. Biz bedava iş adamlarımızın önünü açacağız. Bedava vereceğiz arsayı. Ve yatırımcılar da gelmek istiyor. Diyaloglarımız da var. Allah'ın izniyle Kurtalan'a organize sanayi bölgesini kazandıracağız ve çok kapsamlı olacak. Üretim olacak, mobilyacılar olacak, e, oto tamircilerin yeri farklı farklı e, e, dallarda yani e, yatırımımız olacak orada. Zaten e, bir giderimiz de olmaz. Belediye olarak da biz bir kazançtır o yani.
Koku sorunu çözü- çözülecek mi?
O kanalizasyon var. Tıkanınca e, tabii ki gidip orayı açacaksın. Yani bir belediyenin görevi odur. E, kimse sahip çıkmayınca e, bu sıkıntı böyle duruyor. Yoksa orası çok basit bir iş. E, biz gelir gelmez zaten e, biz de o kokudan rahatsızız. Herkes rahatsız. Dolayısıyla o sorunu gidereceğiz.
Evet adaylar, size söylüyorum. Altyapı sorunu çözülecek mi bu memlekette?
Yol sorunu çözecek misin?
Yani şimdi aslında bugünkü bu çağda yani hala sudan bahsediliyor, kanalizasyondan bahsediliyor, çevre temizliğinden bahsediyor. Artık belediyeler insanlara yatırım yapmaları lazım. Sosyal alanda e, sosyal alanları açmamız lazım. E, eğitim alanında E, belediyeler bir çağ atlaması lazım. Mesela biz gelir gelmez inşallah e, çok talep de var. Biz e, şu anda kitap kafelerde ve dershanelerde hazırlanan öğrencilerimize biz durumu iyi olmayan e, üniversiteye hazırlanan öğrencilerimize biz belediye adı altında çok e, dışarıda hocalarımız var, öğretmenlerimiz var, başarılı hocalarımız var. Biz belediye adı altında bedavadan öğrencilerimize e, bu imkanı sağlayacağız. Yani e, öğretmenlerimizin ücretini ödeyerek e, çok kapsamlı bir şekilde öğrencilerimize destek vereceğiz. Biz e, buradan Siirt'e e, ve Batman'a giden üniversiteli öğrencilerimizin ulaşım sorununu çözeceğiz. Kurtalanlı olup dışarıda e, maddi durumu iyi olmayan, zaten geçmişte de biz belediye olarak çok desteklerimiz oldu. Biz üniversiteli öğrencilerimize destek vereceğiz. Yani e, sosyal anlamda da e, Kurtalan'a çok büyük katkılar sağlayacağımıza e, inanıyorum ben. Hedefimiz her zaman e, büyüktür yani. Onu söyleyeyim size.
Hizmet yapar mısın, yapmaz mısın?
Dediğimiz zaman Kurtalan'da hiçbir şey yoktu. Kurtalan tarihi yetmiş beş yıllık ilçe oluş tarihi. Biz yetmiş beş yılda ne yapılmışsa biz beş yılda bin kat daha fazlasını Kurtalan'da gerçekleştirdik. Yani hiçbir şey yoktu Kurtalan'da. Kurtalan şehir oldu. Ama maalesef yaptığımız hizmetlere sahip çıkmadıkları gibi hiçbir hizmet de yapılmadı. Yani e, onun için Kurtalan beş yıl kaybetti ama yirmi yıl geriye gitti. Kurtalan şimdi ikinci su projesine de kavuşmuştu. Kurtalan sanayi, organize sanayi bölgesine de kavuşmuştu. Kurtalan havalimanı bile bizim dönemimizde artık ihale aşamasına gelmişti. Biz gidince orası da. Biz hem hem yerelde hem genelde Kurtalan'ın ayağıydık ama maalesef öyle ıı, Kurtalan kaybetti yani. Ama meydanlardayız. Kurtalan Allah'ın izniyle o günleri görmüş, eksikleri görmüş. Ee, biz kendimizi bu memlekete adamışız. Kurtalan hizmetine adamışız. Allah'ın izniyle bunu da başaracağız. Zaten Nevzat Karaatay kendini memleketine, milletine adamış ve iki bin on dörtte meydanlarda verdiği, Kurtalan halkına verdiği sözlerin yüzde doksanını gerçekleştirmiş. Her kapı bana açık. Herkes Kurtalan'ın sorunlarını, bu halkın sorunlarını Kurtalan halkı biliyor.
Sürekli içimde hissediyorum. Tamamen kendimi Kurtalan'a adamış birisi olarak yola çıkmışım. Ben beş yıl içinde zaten tamamen aileme bile zaman ayırmamışım. Kurtalan halkının bana verdiği sorumluluğu her zaman içimde hissetmişim. Kurtalan halkı bunu biliyor. Bana göre biz Kurtalan'ı ne kadar seviyoruz, ne kadar özlemişiz. Kurtalan halkı da e, onun farkındayım. Ve ben ilk sefer iki bin on dörtte kazandığımız seçimde bile bu kadar teveccühü ben görmemiştim. İnşallah Kurtalan çok iyi olacak diye düşünüyorum. Ben öyle görüyorum. Ben belediye başkanı olduğum dönemde bir analiz yaptık. Ortalama günde iki yüz kişi beni ziyaret ediyordu. Ve imkan dahilinde hiç kimse Kurtalan'dan üzülerek veya kızarak veya darılarak gitmemiş. Yani herkesin talebiyle ilgilenmişiz. yüzde doksanını gerçekleştirmişiz. Hiç kimseye bu işin olmaz, olmayacak böyle bir şeyi imkan dahilinde Kurtalan'ın her sorununa koşmuşuz. Her alanda, gerek yerelde gerek genelde. Onun için Kurtalan e, beni bekliyor.